Selam millet. Bugün sizlerle geçenlerde de canlı yayınını yaptığımız korku modlarıyla Survival'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Video öncesi şurada bir telefon gördük. Bu telefon The Knocker'la ilgili. Zaten geçen video, zaten canlı yayında Rafa jumpscare'ını bile yedi.
Abi mi?
<laughs>
Amanın tanrım. Hayır, ben yemiştim.
Yok, The Knocker jumpscare'ını Rafa yedi. Biri geliyor bu arada sanırım.
Ben de yedim.
Ekran falan sallandı çünkü. Abi ne zaman sabah olacak?
Ev, evin içine git, sana bir şey göstermem lazım.
Ay sallanıyor.
Evin içine git, sana bir şey göstermem.
Barış, ay sallanıyor.
Ay mı sallanıyor? Ay niye o kadar büyük bize?
Boyutu normalde ay sallanıyordu daha demin. Videoda izlersin zaten.
Hala, hala sallanıyor.
Abi gir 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 gir. Full demir seti çekelim mi hemen?
Tabii ki evin,
Kapat.
evin içine gir, ben sana bir şey göstereceğim bak.
Arkadaşlar bu arada bu videoda aferin. Bu videoda base'imizi güçlendirmeyi planlıyoruz. Şu yanıyor muydu? Yanmıyormuş.
Aynen ondan.
Aa şimdi bir zırhı fullleyelim biz hemen. Barış, senin zırh olarak eksiğin ne? Bakayım, sen fullsün.
Yok. Ben fullüm.
Oh.
Ee, deri botu bence deri bot yapmalıyız ikimize de ya. Karlı yerlere gidersek.
O benimki kırıldı. Bence boşa yapma. Kor- savunmamız daha önemli. Envanterimde Ender Pearl var. Sana da verebilirim istersen.
Yani kaç tane var?
İki.
Tamam, bir tanesini ver bana o zaman.
Değil mi? Bence de vereyim. Acil durumlardan kaçmak için falan.
Yirmi var mı ya?
Şimdi ilk önce e, biliyorsunuz canlı yayında Spikes adında bir item keşfetmiştim ben.
Hı.
E, hatta Rafo'yu da üstüne oturtmuştuk test etmesi amacıyla. <laughs> Üstüne çıkan kişiye hasar veriyordu hatırlarsanız. Şimdi Spike yapmak için oldukça fazla odun toplayacağız. Şimdi,
Hayır tabii ki şimdi bende on dört tane var. Allah.
şimdi Barış gel. Gel gel gel. Yanıma gel.
Ben bir delilik, ben bir delilik mi yapsam?
Al şunları. Al! Ah!
O neydi?
The Knocker jumpscare'la illa videoya mı başlanır ya? Ödüm patladı bu arada.
Tabii ki base'in hemen hemen çevresini alıp şey yapıyorum.
Arkadaşlar çok korktum.
Şöyle base'in hemen hemen çevresini.
Ah!
Kalkıyorum.
Tamam, ben odun toplamaya başlayacağım. Arka tarafta orman vardı. Orman da daha sıkıntılı bir de. Vein Miner da yok.
Vein Miner'ı kurmadın mı sen? Üç kalbim mi var?
Oğlum daha silah modu bile yok dünyada. Vein Miner nereye?
Of. İki buçuk kalbim kaldı.
Allah.
Ölsem mi yaşamaya mı çalışsam? Yaşamaya çalışayım ya.
Bence ölüp bence ölüp kurtulabilirsin ya. Abi Piglin ne alaka burada? Of, artık bir sabah olabilir mi?
Öyle kurtulayım.
Wither iskelet. Hop, atla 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 atla.
Ama
Oh.
ya bu mobları anlamıyorum ben ya. Bir kez vuruyorlar, ondan sonra kayboluyorlar.
Son bir yürü git. Ben burada sabah olmasını bekleyeceğim. Zaten oh. Her yer yaratık kaynıyor. Arkadaşlar bu arada eğer haberiniz yoksa yeni sürümde artık ormanlarda yerlerde yapraklar falan oluyor. Ondan sonra ne bileyim yaprak dökümü animasyonu olmasından şurada şurada bütün aşağıda. Evet. Ya olmayabilir. Abi ekran sallandı. Kim geliyorsa gelsin ya. Video öncesi iki kere sallandı. Video, videoya başladı iki kere daha sallandı. Kim geliyor abi? Sabah olabilir mi artık? Allah düştü. Öldüm. Ölmedim. Öldüm.
Bu şey vardı ya, mod paketini söyler miyiz?
Mod paketi değil ki.
İkinci seviyeye yapmayı sağlayan.
Bir tane mod var sadece.
Bu şeyi sağlayan, yani ikinci seviyeye geçmeyi sağlayan.
He o.
Buraya ben bir kapı yaparım merak etme.
Bilmem. Sen buraya bir kapı yap. Abi her yerde yayında her yeri patlatmış bizimkiler ya.
Tamam.
Hayret, Mimic Dweller değilmiş. Aa!
Ama benim de haberim yoktu. Ben de madendeydim yayın.
Geçen yayında içinden geçmişler bizim alanın ya. Mimic Dweller. Hayret. Bak sadece sadece The Knocker'la ilgili iki tane haber şeyi aldık.
Aa, sabah oluyor.
Onun harici hiçbir yaratığı görmedik. Bak The Knocker'da gördük denemez. Jumpscare'ını yedim. Yerde telefon bulduk. O kadar. Arkadaşlar bu arada e, daha öncelerde modu test ettiğimiz zamanlarda bu telefon normalde The Knocker'ın içinden çıkıyordu öldürünce. Ama biz telefonu yerde bulduk.
Demek ki The Knocker intihar etmiş. Yani bizim oynayışımızı görmüş ve de intihar etmiş.
Keşke. The Knocker yayında çete yazmayı biliyordu ama sen nasıl yanarak öldün ya?
Aa! Zombi vurdu, yarım kalbim vardı, yanarak öldüm.
Zombi. Ne oluyor?
Sabah oluyor.
Benim ekranım grileşti. Arkadaşlar bu arada video ile ilgili değil. Bende de öyle. Heh, düzeldi. Video ile ilgili değil bu arada. Be- benim ekranım da griydi yani daha demin.
Ve garip sesler geldi.
Hmm. Bence korunaklı bir ev ya.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şu an fırtına öncesi sessizlik gibi. Kimse gelmiyor. Sanki normal bir Minecraft dünyasıymış gibi şu an.
Vay be, bir stek demirimiz varmış da benim haberim yokmuş.
Var var. Ben bile zaten iki buçuk stekline demir getirdim yayında.
Taşa ihtiyacım var.
Sadece meşe kazacağım bu arada ben.
Bu koyunlar niye hasar alıyor hiçbir şey olmadığı halde? Lan Spike koymuş
Mimic Dweller olabilir. Bak, ekran yine grileşti. Ve yine garip sesler geliyor.
Sen
Bunu ilk defa yaşıyorum bu arada. Shadow Dweller olabilir. Geçti yine.
sana bir şey soracağım Kuzey. Sen rastgele bir yere Spike kurdun mu?
Hayır.
Orada bir tane Spike vardı. Koyunlar oradan hasar alıyordu.
Allah Allah. Bizimkiler koymuş olabilir. Şimdi arkadaşlar size de şimdi e, söyleyeyim neden odun topluyoruz. Çünkü bu odunlarla birincisi çit yapacağız. İkincisi de spike yapacağız.
Yok, e, tahtalarla çit yapmayalım bence. Onları taştan yaparız. Benim yaptığım gibi.
Taştan gerçi doğru çit kırıyorlar. Taş duvar yapabiliriz. Ama yani spike yapmak için lazım.
Yani Spike. Bu arada ben evin iç, iç dış iç duvarlarını ördüm birkaç tane Spike. Şimdi dışına şey yapıyorum.
Oğlum dur dur. Onu bir bırak çünkü daha evimiz yok. Krampus var.
Bozma koyuyor.
Dışarıda Krampus var.
Kral.
Adam koyunu yiyor.
Bırak o benim koyunum.
Yedi. Aa, yerde bir şey var. Barış seni de öldürürse belki şey yapar, kaçar. Shadow Dweller mı?
Çık çık çık. Gir gir gir. Yani gel eve gel.
Alabiliriz belki.
Eve geç. Geleyim ben de.
Ben öldürmüştüm geçen yayında bundan. Aa işte arkadaşlar böyle bir süre boyunca hiçbir şey gelmeyince, hiçbir şey yaşanmayınca bir anda iki üç tane yaratık geliyor.
Ee, az önce şeyin jumpscare'ını yedim.
Bu arada biz bunu öldürmediğimiz sürece bu gitmeyecek.
Knocker'ın.
Bizim bunu öldürmemiz lazım.
Az önce Knocker'ın jumpscare'ını yedim ama <gasps> öldürdüm, öldürdüm.
Helal. İçinden baya güzel şeyler çıkabiliyor bu mobların.
Shadow Dweller parçası, iki tane uğursuz şişteni,
Abi o uğursuz şişeler bize sıkıntı yaratabilir bak.
bir de altın parçası. Şu nugget var ya.
Hmm. Barış sen e, base'i yavaştan yavaştan kırmaya başla.
Niye?
Oğlum o ev sence bize yeter mi? altı kişiyiz.
Bence büyütelim, taşımayalım da.
Yok ben taşıyacağım. Buraya bir tane meşeden ev yapıyorum.
Hı. Ama bu sandıklar ne olacak? Çok zor olur bence.
İşte sandıkları taşıyacağız. Şimdi bunu buradan alalım.
Bence taşımak çok ağır.
Son, evet. Sonra hem şunun hizası hem şunun hizası yok, pardon.
Dur, e, sana şimdilik birkaç tane fırını getiriyorum.
Tamam.
Envanterim çok dolu, dolu ya.
Yanlış yere koydum. Tamam. Oldu.
Şimdi şuraya bir tane crafting table koydum.
Evin ana hatlarını oluşturduk.
Ee, iki tane chest. Şuraya sandık koydum iki tane. Böyle buraya e, şöyle koyabilirim.
Gel gel direkt evin içine koy. Direkt evin içine koy.
Tamam. Evin içine koyayım.
Hı hı.
Hı.
Getir.
Evin içine bak şuraya koyayım bence.
Bura, oğlum bura kapı olacak. Bura kapı olacak.
Bura kapı mı olacak? O zaman şuraya koyayım.
Hı hı. Buraya sen bir tane kapı yapar mısın?
Bak şura. O ne Topik? O, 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 acaba ne?
The All Seeing One kaçar. En korkak mob. Ama geldi.
Aa, bence değil.
Bak bazen böyle atakta da bulunabiliyor. Sen kalka çek. Abi niye bana döndü bu?
Kalkanı da geçiyor ki bu.
En korkak mob bu ama bu bile saldırıyor. Kalkan işliyor oğlum. Geçen yayın üç tane öldürdük biz bundan. Evet bak kaçtı.
Kaçtı.
Öldürdü kaçtı.
Kaçtı. Of, yarım kalpte kurtuldum.
Bak burada yine bundan var. Daha demin bundan bir tane daha aldım ben buradan. Bak yine ekran sallandı. Kardeşim bizi bir salsanız.
Abi.
Bir şey diyeceğim, bu odunlara pençe atılmış.
Eee, The All Seeing One buradan geçince böyle oluyor.
Aa geldi. Geldi geldi geldi.
Jumpscare ya oğlum. Boş ver bak, kırılmıyor da. Bu sefer kim? Yine mi ya? Yeter. Saldır. Bu sefer öldür. Allah! Jumpscare yedim.
Oh, yavaşlık, yavaşlık yedim ben de.
Neyden jumpscare yedim onu da anlamadım.
Tek istediğim eşyalarımı chest'e koymak. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Oğlum bu kırılmıyor da. Heh, kırdım. Bak. Bunun adı ne? Market Oak Log diye geçiyor. Tam Türkçesini anlamadım. Neyse koyalım, güzel görünüyor.
Aa, burada bir tane daha simge var.
O aynı a- açtı.
Atı All Seeing One. Atı All Seeing One olarak gördüm. Aa, Tüccar köy.
Unseen Dead mi? O The All Seeing One'dı değil mi ya? Unseen Dead de olabilir çünkü. Çok karıştırıyorum ikisini.
Bakayım bir. Evet, All Seeing One. Zaten chatlere yazıyor. Öldürdüğü için.
Allah, fazla kırdım. Ya da böyle yapmayalım. Şöyle. Şuraları açayım. Şöyle bol camlı bir ev yapmak istiyorum. Çünkü dışarıyı görme... The Watchtower geliyor. Hatta geldi bile.
Watch Tower mı? Watch Tower mı?
Kafamıza basan televizyon adam.
Ha, kafamıza basan televizyon adam.
Geldi. Evin odunlarını kırdı ya.
Nasıl?
Bundan nasıl kurtulacağız biz? Çok da vuruyor.
Böyle böyle böyle.
Evi yıktı.
Evi mi yıktı?
Geçen yayın ben bunu baga sokup ee, şey yapmıştım. Despawn olmasına neden olmuştum. Baga sokup. Ok. Okla okla.
Yayla gider mi? Öldürülür mü yani acaba?
Bilmem. Bir tık fazla ok gerektirir bence. Kafama bastı adam ya.
Aa, görmezlik vardı. Bizim görmezlik iksirimiz mi vardı?
He, bir tane yaratıktan çıktı yayında.
Zayıflık da varmış.
Sana geliyor, sana geliyor. Evi yıkıyor, evden çık.
Zayıflık da var.
Öl, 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 öl.
Hayır, hayır, hayır.
Geçen yayın bunları hiç öldüremedik. Öldürürsek güzel olur. Tamam, baga girdi, baga girdi, baga girdi. Vur, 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 vur.
Ev basın yeter ya.
Valla evin zaten yıkılacak bir yeri kalmadı artık da.
Bu da en korkmayanı. Aha indi. Kestim.
Kestin mi?
Kestim kestim.
Çok iyi.
Bir vuruşluk canı kalmış adam. Evin bütün odunlarını kırdı ya.
Bu oyunda
Hayır. Kanlay. Hayır.
ya. Bak hocam, normal gece yok mu?
Yeter. Yok. Kanlay oranını yüzde yüze çektiğim için ayarlardan <laughs> yok.
Ama bir yüzde elliye çeksem bari.
Yok yok, daha zor olsun diye özellikle yaptım.
Ama yani e, çok kötü oluyor yani çok sıkıcı.
Abi bak, geçen yayının sonunda da yerde balon buldum.
Hep kanlar olursa kanlar.
Garip bir ses geliyor. Garip bir ses. Şuraları kapat.
Garip bir ses. Garip bir ses.
Şurayı kapatalım.
Garip bir ses. Aa, ben ne garip bir ses duyuyorum. Aa, koyun adam.
Kim geliyor?
O koyun adam mıydı?
Abi o The Knocker oluyor. Bak bu kesin. Arkadaşlar görünmez değilse bunun tüccarı bu Mimic Dweller.
Goatman, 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 Goatman.
Biliyordum. Goatman de mi geldi? Mimic Dweller var şu an benim yanımda da. Tamam aşağı düşürdüm.
Mimic Dweller mı?
The Goatman'ı öldürmemiz biraz zor. Allah. Sana geliyor, sana geliyor. Come closer yazdı bak. Kaçtı. Öldürmemiz zor demiştim. Abi ee, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şu crossbow'u ver. En azından artı bir o. Videonun ikinci jumpscare'i.
Gelir ya, gelir.
The Man from the Fog. Hayır. The Man from the Fog geliyor.
Wither iskeleti bir. Ay dur ya, Wither iskeleti. Dur.
At. Kılıcım kırıldı. Yedek kılıcım yok mu oğlum benim ya?
Kılıcın mı kırıldı?
Evet. Var var, malzemem var, boş ver. Yani en azından base'de var. Creeper geliyor.
Ama tüm de kaçındı galiba. Yani.
Of.
Orada şu modu kurdun mu? Kurmamış.
Mod kuramıyorum. Bizimkiler giremiyor mod kurunca. Çok kişi olunca girilmiyor.
Dur değil, neden?
Burada kal.
Tamamdır.
Burada kal. Spawn point çek Barış. Spawn point çok önemli. Dışarıda doğuyor sonra. Ama leave bed'de de.
Ama çık ama yani.
Evet. Spawn point için sadece.
Şunu alalım.
Al al.
Her neyse gel videoyu bitirelim.
Şu aşağıda birkaç tane var.
Ucundan bir base yaptık.
Bekliyorum geliyorum.
Arkadaşlar bu arada muhtemelen video arkasında biz zaten şey yapacağız. Ee, base'in camlarını takmış olacağız diğer videoya. Boş gel yanıma, videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu video bizden bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.